Ayşe halamla bir röportaj. Değil mi?
He.
Namaz kılıyorum da.
Yok.
Nasıl?
Açlığı çekiyorsun, oruç tutuyorsun.
Evet.
Namaz kılmayasın. Namaz kimin çireğidir? Ne yapacağız, biz öleceğiz.
Kaç yaşındasın Ayşe hala? Kaç yaşındasın?
Ben 70.
He. 70 yaşındasın. Kıldın namazda ne oldu? Bu nedir?
Dünya harmanları yok. Onlar nereye yığılıyorlar, onlar ki bulacağım. Şimdi gidiyorum, gideceğim.
He. Dünya karma yok. Onlar hep fasarya, fasarya, öyle bir şey yok.
Deme, deme, doğru diyor adam.
Estağfurullah, dinden çıkma oğlum.
Dinden çıkma.
Dinden çıkarsın, dinden
Allah, maazallah, adam dinden çıkar, öyle
Dinden mi?
Öyle deme, öyle deme.
konuşma Mahmut.
Evet, şimdi 70 yaşındasın değil mi?
Ben deminden beri mülahaza ediyorum, sen nasıl kılmıyorsun oğlum namaz?
Adamın dediği doğrudur.
Ha bu mübarek günleri.
Sen şimdi 70 yaşında mısın? Öldün mü nereye gideceksin?
Buyur.
Öldün mü nereye gideceksin? Öldün mü?
Cenneti.
Ne? Hangi cennet? Cennet var mı?
Ne diyor?
Halamı boğazdırma.
Kimin cenneti? Kimin cenneti?
Allah'ın.
Aa, Allah'ın cennetine. Peki tabusu var mı senin?
Allah yarattı bizi.
Tabu.
Buyurdu. Bu farzı işleyin, bu sünneti işleyin peygamberin. Sünnet peygamberin. Bunları işleyin, bu yerden gidin, gelin cennete. Dünyada, dünyaya ne var? Dünya cennetin nimetlerinin bir mislidir.
He?
Ki çok o yer rahat et çok. Dünyada o yer rahat et çok. Dünyaya ne gördük, ne cefalarla gidecek.
İnşallah, inşallah. Annen gitti, anan. Oraya gitti, mektup yazdı mı sana? Öyle olacağına dair.
Kimse mektup yazmaya, mektup Kur'anlardı.
Kur'anlar mı?
Kur'anlar mektuptu.
Öyle mi?
Kur'anlar bildirdi bize Rabbim. Bildirdi. Kur'anlardan mektup olardı da.
Evet, Kur'an-ı Azimüşşan her şeyi bildiriyor.
İnandık ve iman durduk.
Âmentü billah
Allah bir, Resul hak,
ve bimâ câe min indillah.
İyi, tamam, tamam.
sevdiği kullar hak, Peygamberimiz hak.
Tamam, hala. Hala. Tamam, sen haklısın. Ben de bu sözlerine karşı Müslüman oldum. Yani ben de şimdi Müslüman oldum. Şimdiden sonra daha namaz bakmayacağım.
Müslümansın inşallah, Müslümansın ama Müslümansın lakin
Tabii Müslüman olduk ama bak gavurluk yapayım işte ha. İşte böyle oluyor ara sıra. Niye bağlı?
işlemeysin farzı, işlemeysin sünneti.
Neyse, şimdi sana bir şey sorayım. Şimdi sana bir şey sorayım. Mesela yarın bayram. Yarın bayram.
He.
Bayram geldi diye böyle seviniyor musun içinden acaba? Mesela bayramdır, Müslümanların bayramıdır diye.
Seviniyorum, ne sevineyim, eğer kabul olun dise ibadetlerimiz, kabul olun dise oruçlarımız.
Onu sevinelim. Bir şey bilmezdik.
Şimdi hala bir şey diyeyim sana.
Dua ediyoruz Rabbime. Allah affeder bizi inşallah.
Amin.
Affeder bizi.
Hala sana bir şey söyleyeyim. Çok eski bir hadiseyi anlat.
Buyur.
Mesela babanı anlat bize. Baban nasıl bir adam idi? Onu anlat.
Nasıl buyurdun?
Babanın nasıl bir adam olduğunu bize anlat bakalım.
Babam.
He, nasıl bir adam idi?
Bu.
Yani öyle değil. Yapısını anlat bize. Şöyle sakalları böyleydi, işte başı şöyleydi, işte kulakları böyleydi diye.
Onlar niçin anlatıyorum sana?
Yani ben tanımayırım onu iyi. Yani ben de tanıyayım dedim ha.
Ha, dedemi tanıyacaksın.
Ha söyle bakayım.
İnşallah gideriz cennete.
Orada tanıyorum.
Da o ya hep, hep cennetliler 33 yaşına olacaklar.
Ay vay anasını be, iyi be. Yaşadık desene.
O ya babam ama işte aynı ben. Öyle oldu bir vav gibi, sakalları bu kadar bembeyaz. Yüzü nur akardı. Böyle bir adam.